Sana kısmet var Nazike.
Ay.
Aa,
Aa. Aa. Ay yok artık.
hadi canım.
Hı? <laughs>
Kız Rukiye, eğleniyor musun sen benle?
Ay aşk olsun. Vallahi da billahi da. Bizim dünürlerin uzaktan akrabası. Antalya'da yaşıyor. Seninle yaşıt adam.
Peki Nazike ablamı nereden görmüş beğenmiş bu adam?
Ha.
E ben bahsettim canım, ne olacak?
Hmm.
Kız senin Allah canını almasın. Ya bu yaştan sonra olacak iş mi? Antalya mı dedin sen?
Çiftliği var orada. Aileden de zenginlermiş. Emekli ama hala çalışıyor dediler. Evlenmemiş de daha önce hiç.
Aa. Hiç.
Kısmet olmadı demiş.
İsmi ne peki adamın? Ha?
Ha.
Süleyman Zarif.
Süleyman.
Hmm.
Güzel isim, uzun.
E peki fotoğrafı falan yok mu? Bir görelim neymiş, nasılmış?
Ha. Ha.
Ay onu istemek de hiç aklıma gelmedi. Sorarız. Sen ne diyorsun Nazike? Adamın niyeti ciddi bak.
Şey oldu. Saman Rukiye yani. Ay.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.